Türkiye şu an tam bir kurban. Biri yere yatırmış, biri gözünü bağlamış, biri ayaklarını bağlamış, bıçak da birinin elinde.
Ne yapacağız peki usta?
Biz ne deveyiz, ne koyun Memati. Arslandan kurban olmaz.
Yani bir taraftan P K K, bir taraftan FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan P Y D, bir taraftan Y P G. Topunuz gelin. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız. Rabbimin izniyle bu milleti aşamayacaksınız.